Kısmetse olur.
Ya. Ya ağladın mı?
Kırmızı Oda çıkışına bakalım.
Ya. Kıyafete karışan bir çocuk Emre. De bugün bana karışmayacağını söyledi ve dedi ki ben sana karışmayacağım.
Karışan ama o kadar değil bence.
Zaten karışsam da değişmiyor. Bak şimdi. Bir insanı 40 yıl 40 yıl sırtında taşı, bak hayır.
İşte kabullenmiş, anladın mı? Kestirip atmıyor.
Dedi ki bak kıyafetini değiştir demiyorum. Desem de zaten bir şey fark etmiyor dedi ya.
Hı hı.
Yani o kadar zaman hiç açık giymedim. İlk defa bugün deri etek giydim. Şeye geliyor, bir insanı 40 yıl sırtında taşı, bir gün indir senden kötüsü yoktur.
Hı hı.
Aynı şey. 40 yıl ben etek giyeyim uzun, bir gün kısa etek giyeyim benden kötüsü olmaz. Aynı hesap. Anladınız mı?
Yok ya. Emre daha modern bence bu konuda.
Tabii ki Serhan'dan daha modern.
Şimdi ailesiyle senin aranda kalmış durumda.
Dur bir bekleyelim. Ne dedi?
Yani fikir olarak sadece.
Evet, çünkü ailesi net çizgileri olduğu için
Cansel, ben yeteri kadar kendimi değiştirebilirim. Ama ben her şeyi yapabiliyorsam insanlar da benim istediklerimi yapmalı.
mesela. Ha, şey konusu. Ben aile konusunda dedim.
Yok bir dakika dur.
Yok, aile konusu değil. Ailesiyle problemim yok.
Mesela şimdi sen onun istediklerini yapıyorsun. Dövmelerimi bile sildiririm diyorsun.
Ben ilk günden beri yapıyorum.
Kıyafet konusuna gelince hakikaten bak Ayça çok çabaladı ve ben şahidim burada. Ayça kazaklar artık normal kıyafetine dön. Ayça pijamalarla görüyoruz neredeyse diye.
Pijamalarla gel.
Ayça çok çabaladı. Bugün de eteği de bence normal boyda be Emre.
Normal zaten, bunu uzun kimse diyemez, kısa diyemez kimse.
Ben ona senin kıyafetin şu anda sıkıntılı demedim. Ya da hani bu kısa geldi gözüme oturduğu zaman buraya kadar çekildiğini gördüm. Ve hoş olmadı yani.
Ha, anladım.
Hani beni rahatsız etti o an.
Şu anda çok uygun oturuyor çünkü.
Ben ona kızmak yerine ya da tepki göstermek yerine dedim ki Ayça tamam bu saatten sonra ben sana bu konu hakkında hiçbir şey söylemiyorum.
Orada o kol...
Sen istediğin gibi giyinebilirsin. Tepki almayı göze alıyorsan giyin. Kendin bilirsin dedim yani. Kötü bir şey söylemedim ki.
Siz beraber vakit geçirin. Bilmiyorum, belki Ayça'yı ikna edersin, anlatır. Belki biraz daha zaman ister. Ama şunu açıklayacağım. Beraber vakit geçirmeyi kazanan adayları. O yüzden siz konuşacak çiftler arasındasınız. Doğru tahmin ettiniz. Ayça Emre demişti. Emre Ayça'yı çağırdı. Cansel Eser demişti. Eser Cansel'i çağırdı tahmin görevinde. Dani Tankut demişti. Aynı şekilde doğru. Tankut ve Dani bir araya gelecekler. Nurçin'i iki kişi çağırdı. Ercan ve Serhan. Nurçin Ercan'ı tahmin ettiği için Ercan'la bir araya gelecek. Bu saydığım 6 çift, ilk defa rekor 6 çift. İlk kez 6 çift bilindi. Yani hep böyle biliyorsunuz kızlar evinden 3 tane falan doğru isabetli tahmin çıkardı.
Aynen 2-3.
6 çift birlikte olup vakit geçirecekler. Artık sizin aranızda kalmış bir şey. Emre ile konuşup konuşmayacağın veya hani biraz daha içinde tutacağın. Güzel bir gün geçirin. Tekrar hoş geldin. Hayırlı olsun evimiz sana. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Ben mutfağa.
Wow.
Enteresan.
Çok. Emre ne iş bu anlamadım ya. Sarmış sana Ayça.
Konuşalım.
Ayça sarmış sana.
Sarmalık bir
Başka bir şey olduğu söyle. Önce başka bir şey öğrenilsin ondan sonra.
Bir şey var, bir şey var. Sarmış bir şey var.
Başka bir şey var.
Böyle biraz kendini negatifleştirmiş yani.
Bu Geçen haftaki olaylar mı acaba? Senin ona söylediğin bir şey, bir takım şeylerden
İşte bir şey var.
Var abi, kafaya taktığı bir şey var, anlayacağız bakalım, öğreneceğiz.
dolayı
Ayça benden ilgi bekliyor. Ama ben hayatım boyunca bir şeyleri vıcık vıcık yaşamış bir insan olmadım. Disiplinle büyüdüm. Otoriter bir ailede büyüdüm. O yüzden karakterimden bu yaşımdan sonra, bu saatten sonra ödün veremem. Ayça'nın beni bu şekilde kabullenip beni bu şekilde sevmesi gerekiyor.
Tankut'la Erdem.
Merhabalar.
Abi ne yiyeceğiz diyordun ya. <laughs> O ne ya?
Sana hazırladım.
Ne diyorsun?
Dani.
Sen hasta olursun da ben yemek getirmez miyim?
Çok teşekkür ederim.
Ne haber bir tane?
İyiyim sen?
Afiyet olsun.
Vallahi çok güzel geldi ama inşallah bu mideyle bunları yiyebileceğim ben.
Evde hiçbir şey yok.
Ben yiyemem bunu. <laughs> Saklarım.
Direkt çorbayı ye bence. İç. Yiyelim mi? İç.
Geçmiş olsun beyefendi.
Kimse var mı?
Evet. Yok. Kahve pişiriyorum gene bir saat herhalde.
Ha, hazır mı?
Kolay gelsin.
Sen içecek misin?
Evet.
Ay elim sıkıştı.
Ablacığım ne haber?
Canım hoş geldin. Ne haber ablacığım?
Ne kadar samimisin böyle.
Nereye hoş geldin.
İyi abi.
Bir işim yok. Şu an harcına çay koyuyorum sadece.
Sağ ol.
Ondan sonra...
Ne haber Ayça?
Efendim?
İyi sen?
Tabii ki durabilirim.
Şimdi hepsine bakacağım. Kurabiyeleri de sen mi yaptın?
Evet.
Ve hepsini paketledin.
Evet. Tek tek. Ya ben kırmızı odaya geldiğimde kırmızı rujum dişlerime bulaşmış, hiç söylemedin.
Ya söyleyemedim o
Ya niye söylemedin ya? Gördün mü? Ay çok utandım.
Ben şimdi daha çok utandım. Biliyor musun? Seni sandığımdan daha çok seviyorum.
Evet.
Melis, günden güne beni şaşırtıyorsun.
Aynen. Bak. Başka var daha içinde. Burada 3 tane nazar boncuğu var çünkü bize çok nazar değdi. Çok nazar değiyor. Biri sen, biri ben, biri de geleceğimiz.
Geleceğimiz.
Evet. Ben onları böyle kurdeleledim falan, paketledim.
Bunları açmadan koyacağım ve nereye koyacağım biliyor musun? Resmimin yanına koyacağım. <laughs> Ya. Gel buraya. Uzak durma benden. Çok teşekkür ederim.
Bir tane de kalp vardı içinde.
Gördüm. Şimdi onu...
Tak kalbini. İlk önce bunu da jelatinledim falan, sonra söktüm falan.
<laughs> Sen bayağı bayağı uğraşmışsın.
Evet.
Hiç uyumadın mı ya?
Uyudum. <laughs>
<laughs>
Buzdolabınızın üstüne takabilirsin istersen. Ya da resmin yanına.
Buzdolabının üstüne taksam sanki genel olur diye düşündüm. Çünkü benim için özel onlar.
Tamam, o zaman resmin yanına. Ama bu kurabiyelerden ye.
Yiyeceğim şimdi.
Ama bunlar tahinli kurabiye olduğu için böyle parçalanabiliyorsun tahin. O yüzden dikkatli ye.
Ya çok güzel bir şey hazırlamışsın.
Kurdeleni de sakla, tamam mı?
Kaldım. Bunu geri vermek durumundayım sana, değil mi?
Hayır, onunla birlikte sakla. Çünkü bak, bunun içine böyle sana verdiğim hediyeleri saklayacaksın.
Tamam.
Anladın mı?
Ama kurabiyeleri yarın bulamayabiliriz.
Hayır, kurabiyeleri bulmayacağım.
<laughs> Yarın sabah kahvaltısında görmeyi anlıyorum.
Anlamadın. Bunun içinde sana verdiğim hediyeleri saklayacaksın.
Wow.
Sana böyle bir sürü hediyeler yapacağım ben. Ama hepsi emek şeyi olacak.
Emek olacak yani. Senin emeğin, el emeğin.
Evet. Evet. Evet.
Getir öyle. Öbürünü.
Bunlar. Bunlar.
Ama dışını değil içini getir. Wow.
Ne oluyor?
Bir şey olmuyor hayatım, iyiyim. Problem yok.
Ayça benim yanıma gelince bir şey olmuyor, iyiyim diyorsun. Benim yanımdan gittikten sonra yaptığın konuşmalara bak.
<laughs> Evet, kafam karışık benim bu aralar.
Tutarsız yani. Hayırdır?
Cuma gününden beri sıkıntılıyım.
Neden?
Ben öyle işte, ne bileyim, sıkılıyorum. Cuma'dan pazar akşamına kadar.
Bayağı bir sıkıntılıyım yani.
Ne oldu? Özel bir şey mi var?
Hayır yok.
Benimle alakalı bir durum mu var?
Hayır, seninle alakalı bir durum değil.
Ne kafanı karıştırıyor peki?
Ya ne bileyim, yorgunluk öyle işte. Köpeğimin falan araba çarptı ya. Onu falan düşünüyorum.
Hadi ya.
O yüzden biraz şey.
İyi mi? Bir şey oldu mu?
Hiçbir şey yok, iyi. Problem yok. İyi yani.
Ayça.
Efendim?
Bana her şeyi anlatabilirsin biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Problem yok hayatım gerçekten. Bak. Var mı problem?
Problem olduğunu ben anlıyorum ama.
Var mı benim gözüm? Yok hayatım.
Anlıyorum bak. Biz seninle bu evde ilk günden beri bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Yeni değil yani. Ve ben seni artık tanıyorum. Ve ben senin bakışlarından ne anlatmaya çalıştığını görebiliyorum. Yani dalıp gidiyorsun böyle bak şu an.
Seni dinliyorum o yüzden.
Yani geldim. Normalde ben bu eve girerken yani Ayça, gerçekten Ayça, ben o eve girdiğim anda bütün işini bırakıp benim yanıma gelir.
Ellerim ıslaktı.
Ellerin ıslak olsa da geliyorsun sen.
Tatlım ellerim ıslak.
Daha önce geldiğin zamanları biliyorum. Yani ellerin ıslak olması senin için sorun değil normalde. Ha, uzaklaşmaya mı çalışıyorsun? Varsa öyle bir şey söyle bileyim yani. Çünkü benim hissettiğim o. Çünkü insanlar ilişkisinde mutsuz olmaya başladığı zaman bahaneler ararlar. Ve karşısındaki insanı kendisinden uzaklaştırmaya çalışırlar. Uzaklaşmaya mı çalışıyorsun?
Yani ne ilgisi var, ben seni görünce hala böyle bakıyorum sana. Saçma ama ben seni seviyorum. Niye uzaklaşayım? Sadece ne bileyim ya, böyle bir değişeyim bu aralar gerçekten. Havalardan herhalde. En son işte cuma günden beri tuhafım yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim yanımdayken ki tavırlarında tamam sıkıntı yok ama benden sonra gittiğin, yaptığın konuşmalarda sıkıntı var. Yani o sıkıntıyı gösteriyorsun, orada konuşmuşsun bir sürü yani. Bir hafta önce Eser'in muhabbetinde hani öyle konuşuyorsun, bir hafta sonra bana bu şekilde geliyorsun. Birbirini tutmuyor ki.
İlgi sadece be. İnsanlar ilgi olan yere kayarlar.
İlgi olan yere kayarlar derken.
Hani insanlar, kadın hep ilgi olan yere kayarlar ya. Ben ilgiyi seviyorum. Senden de onu bekliyorum.
İyi de sen zaten en başından beri benim bu yapıda olduğumu biliyorsun.
İşte.
Yani ilgiyi ben sana zaten gösteriyorum. Seninle olmam demek...
Ay dur şuraya oturayım ya.
Ben sana zaten ilgiyi göstermiyor muyum? Ne yapıyoruz ki? Zaten çok kısa bir sürede görüşüyoruz burada. Yani ne kadar ilgi gösterebilirim sana?
İşte.
Beklentin ne boyutta yani?
Aynen ya, mantıklı. O hiç boyutta falan değil ya. Boş ver aman. Kapat konuyu, ben kapattım gitti, tamam mı?
İşte kapat. Ya konuyu açan sensin. Ondan sonra kendi isteğine göre de kapatan sensin Ayça.
Kapatıyorum evet.
Böyle olmaz ama.
Kapatmak istiyorum şu an.
Yani. Ben senin beklentilerini bilmeliyim ki ona göre hareket etmeliyim. Senin beklentilerini bilemeden ben nasıl davranacağım ya da nasıl hareket edeceğim? Söyler misin bana? Farkındaysan o kıyafet konusunda da onunla konuşmuşsun. Öyle gösteriyorlar işte bir anda çat diye.
Ay göstersen canım, benim kimseden korkum yok yani. Herkes her şeyi gösterebilir. Olanları söylüyorum. Güzel şeyi göstersin. Güzel gidiyor işte. İyi o, ben seni hala seviyorum.
Nazar boncukları. Hepsi aynı boyda mı?
Hı hı.
Ortadaki biraz daha büyük.
Aynı boyda diyebiliyorum.
O zaman ortada büyük olan geleceğimiz olsun.
Tamam.
Bak böyle yaptığın zaman ortadaki biraz taşıyor. Bak.
Yok, daha büyük.
Büyük olan geleceğimiz olsun.
Tamam.
Sen okudun mu? Yazdığımı.
Hı hı. Çok güzel oldu.
Kurabiye çok güzel olmuş ya. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kurabiyenin çok anlamları çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti günün? Ya da geçiyor.
Nasıl geçti?
Hı.
Kırmızı Oda'dan dönünce bir bayağı bir atarlandım.
Hı, kime?
Bayan Çene.
Bayan Çene.
Aynen.
Niye, ne dedi?
Aa, bana ne dedi biliyor musun bugün? 2 kere işte çağırma hakkı vermişler Eser'e dedi. Eser çağırdı beni dedi.
<laughs>
Ben de dedim ki Eser'in 2 hakkı olsa ikisini de benle kullanır.
İyi söylemişsin.
<laughs>
İyi demişsin. Şey diyeceğim, bir not geldi mi?
Ne notu?
Bilmiyorum. Erdem bir not yazmış. Benim hani ben yazmışım gibi. Melis'e verdim dedi. Melis de işte verecek Nurçin'e dedi. Öyle bir not geldi mi Nurçin'e?
Yo.
Hmm, iyi. O zaman kafa buluyordu bende.
Öyle oturmuş bir şey.
Bence de kafa buluyordu.
Aynen. Oturmuş bir şey yazıyordu. Sonra ne bileyim bayağı ilerletti konuyu bilmem ne.
Niye bu kadar yani başka ilişkileri desteklerken senle ve benimle ilgili şeylere köstek oluyorlar? Destek değil köstek.
Bilmiyorum. İnan umurumda bile değil. Ben eğer bazen susuyorsam, konuşmuyorsam o da muhatap olmak istemediğimden. Eğer Mehtap orada konuşuyorsa inan o yani söyleyecek çok lafım vardır ama o kadar önemsemediğimden hiç konuşma gereği bile duymuyorum yani.
Biliyor musun? Seni sandığımdan daha çok seviyorum. Kalp ve nazar. Eline sağlık bir tanem.
Afiyet olsun bir tanem.
Sadece kurabiyeler için değil ama.
Seninle çok mutluyum Erdem.
Şuraya bak. Daha 2 hafta önce kavga ediyorlardı, <laughs> şimdi baş başa yaşıyorlar. Ne biçim yer burası ya?
Peki senden bir şey rica etsem?
Evet.
İkisini de benim için hani anne baba oldukları için ellerini öper teşekkür eder misin?
Evet ederim.
Annene mutluluğunu hazırlamanda yardım ettiği için. Babana bu konuyu doğru bir şekilde anlayıp sana destek olduğu için.
Tamam.
İkisine de seni yetiştirdikleri için.
Tamam. Ve biliyor musun ben hayatımda ilk defa bir erkek arkadaşım için böyle bir şey hazırladım. Sana yemin ederim ilk defa bir erkek arkadaşım için böyle bir şey hazırladım.
Yemin etme bana.
Hayır o coşkudan ediyorum. <laughs> Biliyorsun coşkulu bir tipim ya.
Ben sana inanıyorum.
İlk defa yani çok hediye aldım. Gidip parasını verip çok fazla hediye aldım ama ben emek verip bir şey hiç hazırlamadım birisi için.
İyi ki para vererek bir şeyler almadın. Onlar da benim için çok değerli olurdu ama bunların yerini tutmazdı. Ya şu yaptığın, bilmiyorum ya. Anlatamam bunu. Yani bu konu hakkında bir şey söyleyemem. O kadar güzel, o kadar değerli bir şey oldu ki benim için.
Teşekkür ederim.
Melis çok mutlu ediyorsun beni. Yastık var. <laughs>
<laughs>
Sen beğendiysen benim için senin beğenmen önemli.
Evet. Of süper. Bunu ben hiçbir zaman çıkartmayacağım.
Benimki de Yaren'in kolunda. <laughs> Sordu ya nerede diye.
Ciddi mi söylüyorsun? Şimdi daha mutlu oldum.
Yani bu yüzden takamadım ben.
Şimdi çok daha mutlu oldum. Çok güzel bir yere gitmiş yani.
Zaten ben bekarken 6 kardeştik. Hep 5 kişiyle ortak kullanmak zorunda kalırdım. Şimdi de kızım.
Ben çok beğendim ya. Vallahi gel öpeyim, çok teşekkür ederim.
Hiç önemli değil.
12 saat dolmadan.
Gıcık tuttu da boğazımı.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
Serhan bak hediye aldım Murat'a, beğendin mi?
Sen aldıysan, gönlünden geçip de verdiysen güzeldir zaten.
Güzel. Evet, teşekkür ederim.
Çok severim öyle ufak tefek detayları. Sende de güzel duruyor.
Bende var. Teşekkür ederim.
Hem bileğinde var hem elinde var maşallah anılar. Mükemmel.
Ne yapacağız? <laughs> Kaldın mı?
Öyle yapınca.
Ya
Murat, bu 12 saat hep sende doluyor nedense.
Ama ne yapacağız dedim daha ya. Bir şey demedim ki abi.
Kahveni
Hadi çıkalım. O da oradan çıldırıyor. Ben de çıldırıyorum arkadaş ya.
Arkadaşlar burası artık mandıraya döndü.
Delirdin mi yine?
Gel gel kaç kaç kaç.
Hadi millet.
Sakin olsana bir oğlum. Ayça.
Merak etme.
Bakıyorum da kaçasım var ha. Direkt gidesim var yani.
Siz bir yan yana geçin bence.
Haydi 12 saat
Allah Allah.
Oh süper süper, bu hareketleri her zaman görelim.
Direkt kaçası var yani.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.